Herkese merhaba, Ömrüm Varları. Bugün sizlerle birlikte kocaman sürpriz yumurta açacağız. Bakalım içinden ne çıkacak. Yine Barbie'li. Sürpriz yumurta açmayı çok seviyorum. Açalım şimdi. Şuradaki şeyi açarsak açabiliriz. Hemen <laughs> harbi hemencik açı açılıverdi. Böyle Barbie'li bir yapma. Şeker. İki tane, bir sarı bir mavili oyun hamuru. Böyle bir sticker ve oyun, şöyle de bir oyuncak var ama bir dakika, şu oyuncağı yapalım. Yapmadan olmaz. Kolaya benziyor. Dur bakalım. O. Heh. Heh, şükürler olsun. Tamam, şimdi şurada gördüğünüz sticker. Bunu böyle yaptık ya. Sticker'ı da alıyoruz. Yapamadım. Şu şekilde yapıştırıyoruz ve böyle oluyor. Video bu kadar da. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.